Selamlar, videoma hoş geldiniz. Morny 5 dakika önce, kaç dakika önce, daha bakayım, 7 dakika önce gelmiş. Hoş gelmiş. Alacağız Allah'ın izniyle şimdi. 13 bin Astrite, 26 bin Night var. Sihirli kelimelere girdim buraya. Yaptık bir şeyler gene. Augusta ve Euro'mu zaten var. Euro'nun silahı güzel de alasım yok. Alırsam bunu denerim bir iki onlu falan filan. Öyle. Kaç bitim var hemen bakayım. Ondan az diye yanlış değilsem veya ondan fazla olabilir. Pardon, ben KTT'ye bir onu sallamış olabilirim. Şey dışı, video dışı. <laughs> Gitmeden önce. 5, 10, 15, 18 pitim var. İnşallah erkenden 50-50 kazanırım diyelim. Hadi bakalım. 28. 50-50 kazansam sadece yeter gerçi de. 28 tamam. Sesi açayım biraz. Ses azmış. Bir dakika. Heh. 38 yapalım. Hadi bakalım. Hadi. Hadi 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 hadi. Gelmedi. Püh. Şey gelsin ha bari. Blink falan yok bende. Blink gelse güzel olabilir aslında. 48. Belirli dışı gelebiliyor ya. Aa, erken. Vallahi erken. Hadi bir de kazanayım. 39, 40, 41, 42.
正義の味方しか。
Aman aman ne oluyor?
ここに参上。
42'den Tisha. 43, 40. Aha, Blink geldi.
ボス、今日はどんな占いの気分？
Yay, Blink. Blink'imi ilk defa galiba çok güzel oldu. 44 galiba. 45, 46, 47. Ya 47 ya 48 falan. Hadi. Hadi hadi hadi.
この花をあげます。はい、笑って。
Abi bir şey diyeceğim. Verinam C8 oldu. Verinam C8 oldu. Aa, benim bir Verina ile özel bir bağım var. Benim her banner'da Verina geliyor bana. Blink eyvallah güzel oldu da. Şu an 0 piti. O başlayalım. Hadi erken bari gelsin tekrardan. Ne diyelim? Gelmedi. 20. Ben bayağı da kaybediyorum ya. 30. Üzüldüm birazcık. 40. 50. Hadi be 50 falan gel. Zorlama fazla. Oo, zorluyor. Yapacak bir şey yok. 60.
Abo, bayağı zorluyor şu anda. Ben de yanlış bastım. Hadi 70. Hadi. La 70 be. 70. Ayıp lan. Al 80. Double gelirse okeyim yani yine de. Global açılıyor çünkü. Espri gerçekten güzel.
あなたが悪事に手を染めない限り、この刃と相対。
71. Korktum. 72. 73. 74. Şaka yapayım. 75. 76. Allah razı olsun.
首を長くして星空を待つ必要はないのです。すでに
Aa, çok tatlısın, çok güzelsin de çok zorladım be.
私の手の中にありますから。
Çok zorladım be. Aha, aha, ne oluyor? Lan yeter. <laughs>
見たい。
Ya.
ブラックショアのあんこだよ。
Rate up geldi. Vallahi ya, okey, rate up geldi ya. Bir piti rate up. Gelseydi Morny çok güzel olurdu bu arada. Espri gerçekten güzel dediğim gibi. Gelmedi, sağlık olsun. Encore geldi. Rate up'ımız oldu. Aim'ı garanti alabileceğiz şimdi. Çok tatlı oldu da. Bir silah denesem mi? Silahta pitim var mı benim? Hiç. 5. 5 var. Hadi 15 be salla. 15 sallayalım hadi hadi. Bir tane daha belki sallarım. 25. Bir tane daha sallayacağım. Son bu son son. 25 hadi hadi hadi. Gelirse de gelmezse Discord vereceğim eline. Tamam. Discord vereceğim eline. Çok fazla harcayamam. Aimit var şimdi. Çok şart değil bu da. Ama güzel de gözüküyor ya. 40 yapacağım bırakacağım. <laughs> Bir çok güzel geldi. Dur. 40 yapacağım bırakacağım. 35. 36. 37. 38. 39.
40. Gelelim 40'ta. Gelmedi. Bir onu da sizin için sallıyorum. 50. <laughs> Bir onu da sizin için salladım şu anda. Tamam gelmiyor. Yok yok. Tamam zorlamıyorum. Yeter. Discord'da verdi, defol gitti bana şu anda. Aldım Discord'umu. Silahını almıyorum. Kendisini aldım. Verinam C8 oldum. Encore'um C5 mi oldu?
分断と 融合から生まれた力。
Encore'um ne oldu benim ya? Encore. Encore. Nerede? Bu link geldi bir de.
エ ネルギーレベル、構成の正確度、作 戦の効果。
Kör oldum.
一緒に探検ごっこする？
Heh. Encore'um C4 mü oldu benim? Allah kahretmesin. Ulan double aldım en azından, ne diyeyim, rate up'ım oldu bir dahaki de. Erkenden kaybetmiş oldum. Çok mutluyum.
エネルギーレベル、構成の正確度、作戦の効果。
Abi aldık be karakteri.
ええ、問題ありません。
Bakalım bir şeyler verelim buna. Böyle bir şey takmışım. Bunu değiştireceğim. Bu defans veya healing olacak. Buradan ne takabilirim? Enerji, enerji. Fusion. Enerji takacağım. Fusion yapmıştım bir tane. Onu takamam. Bunlar hep değişecek. Yine altta enerji bulmam lazım benim. Bayağı sıkıntı ya. Enerji bulmam lazım çok. Şu an kaç? 83. Silah versem. Bassam. 90'a yollayalım şunu ya. 51 enerji geldi. 72 falan veriyordu. Kendi silahı. 235 oldu. Trace'lerden de gelecek var değil mi? Trace'lerden vermiyor. Yok.
Gerçi aktif karakter yapsam ana slotta bu olduğu için buradan 10 enerji yenilemesi gelecek. Kaç oluyor? 245. Hi. Bundan bir tane bulsam. Gerçi evet bak. 3 tane ekomda enerji yenilemesi yok. Bunlardan da bulsam 260'ı geçiyorum ben çok rahat bir şekilde. Şu 3 eko değişecek. Defans artı şeyler olacak sürekli. Şeyim kaç? Defansım 200. Gerçi leveli düşük ondan normal de.
新たな可能性を発見しました。
Aim'ı güzel bir şekilde alacağız ama. 11 milyonum var bende. Aynen. Karakterin çünkü şu an hem silahta şey var, 50 piksel, hem de rate up'ım var. İnşallah Aim'ı güzel geçecek. Ondan sonrası ne yapacağım artık ben de bilmiyorum. Hiçbir şeyim kalmadı. Neyse. Takım yapayım bir tane. 10. Ne yapabilirim? Heh, şuraya Shorekeeper yerine Morny koyacağız.
すみません。学生募集オフィスを代表して、各学部に対するあなたの印象につい て少しインタビューさせていただけますか？
Bayağı iyi ya. Evet. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha sandıkları toplamadım bu arada. Sandıklar duruyor burada. Sandıkları ben daha sonradan toplayacağım. Sadece etkinlikleri falan yapıyorum şu an. Neyse, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim efendim. Umarım sizlerin işleri çok iyi geçmiştir. Daha iyi double'lar, triple'lar falan olmuşsunuzdur diyelim. Ya da kazanmışsanız bile yeter bence. O zaman kendinize iyi bakın efendim. İyi günler dilerim.
すみません。学生募集オフ